Hayatın sizi bir girdabın içine çekip, duyguların ve beklenmedik dönemeçlerin kaosuna fırlattığını hiç hissettiniz mi? Bugün stoacılığın kadim bilgeliğine dalarak sizi hayatın fırtınaları arasında sarsılmaz bir kaya haline getirecek on oyun değiştirici sırrı açığa çıkarıyoruz. Bazı insanların en zorlu zorluklarla yüzleşirken nasıl güçlü ve soğukkanlı kalmayı başardığını hiç merak ettiniz mi? Şunu hayal edin. Onların dayanıklılığının sırrı, yüzyıllardır parlak düşünürlerin zihinlerini şekillendiren stoacılığın öğretilerinde yatıyor. Hayatın iniş çıkışlarında gezinmek için zamansız bir kılavuz gibi etrafınızdaki her şeyin kargaşa içinde göründüğü anlarda size sarsılmaz bir güç olma araçlarını sunar. bir. Kontrol edebileceğiniz şeyleri kucaklayın. Stoacılığın dönüştürücü dünyasına hoş geldiniz. Günlük öz odağınızın ilk sırrı, kontrolünüzde olanları kucaklamak kadar basit. Şunu gözünüzde canlandırın. Siz hayatınızın heykeltıraşısınız ve mermer blok, yolculuğunuzun tuvali. Stoacılık, bizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmaya ve geri kalanını önemsememeye teşvik eder. Bu, hayat karşısında tepkileriniz için uzaktan kumandaya sahip olmak gibidir. Efsanevi stoacı Epiktetos, dış koşullarımızı seçemeyiz ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz der. Şöyle düşünün, hayat bize bazı şeyler fırlatır değil mi? Tıpkı o mermer blok gibi. Şimdi elinizde bir keski olduğunu hayal edin. Mermerde yontuyorsunuz. Her bir parça, hayatta karşınıza çıkan engellere nasıl tepki verdiğinizle ilgili bir seçimdir. Koşulların insafına kalmış değilsiniz. Kaderinizi şekillendiren sizsiniz. Şunu hayal edin. Her zorluk, her gerileme sizin sanatsal dokunuşunuzu bekleyen ham bir mermer parçasıdır. Tutumunuz, kararlarınız, bunlar elinizdeki araçlardır ve kaostan bir başyapıt yaratıyorsunuz. Mesele, kontrol edilemeyeni kontrol etmek değil, yanıtınızı ustalıkla şekillendirmek ve benzersiz bir yaşam yaratmaktır. Şimdi bunu basitleştirelim. Trafik sıkışıklığını, yağmurun planlarınızı bozmasını veya kahve kuyruğunda önünüze geçen adamı kontrol edemezsiniz. Ama tahmin edin neyi kontrol edebilirsiniz? Tepkinizi. İşte bu, oyunun kurallarını değiştiren şey. Yağmurun moralinizi bozmasına izin verip vermemek ya da yağmurda dans edip etmeyeceğinize siz karar verirsiniz.
Tepkiniz arkadaşım, sizin oluşturduğunuz başyapıttır. Bu özgürleştirici değil mi? Kontrol edilemeyenle boğuşmak yerine stoacılık size bir keski verir. Yolunuzu açın, koşulların duygularınızı belirlemesine izin vermeyin. Mağdur değil, heykeltıraş olun. Yani hayatın büyük mozaiğinde deneyimlerini ustalıkla şekillendiren o sanatçı olun. Kontrol edebileceğiniz şeyleri kucaklayın. Tepkilerinizi, kararlarınızı, tutumunuzu. Hayat size sürprizlerle dolu anlar sunabilir ama stoacılık rehberiniz olduğunda sadece bir oyuncu değil, kaderinizin mimarısınız. O keskini kapın ve başyapıtınızı yontmaya başlayın. iki. Amor fati, kaderini sev. Kaderinizi kucaklayın. Açık kollarla kabul edin. Bu, stoacılığın büyük isimlerinden Seneca'nın bize sunduğu bir bilgelik, bir mantra gibi. Amor fati, kaderin sevgisi. Ama bu gerçekten ne anlama geliyor? Sadece hayatın size sunduğu her şeyi kabul etmek değil, onu kollarınızda tutmak, sevmek ve yolculuğunuzun her dönemeç ve dönüşünde derin kozmik anlamı bulmaktır. Şöyle düşünün, hayatın zorlukları sizi tökezletmeye çalışan engeller değil. Hayır, bunlar sizin kendi büyüklüğünüze tırmanmanızı sağlayan sağlam taşlar gibidir. Seneca bize sadece engebeli yolları tolere etmeyi değil, onları kucaklamayı, sımsıkı sarılmayı ve büyük maceramızın vazgeçilmez bir parçası olarak görmeyi öğütler. Hayatın size attığı her çelme bir sıkıntı değil, kendinizi göstermeniz için bir davetiyedir. Amor fati, hey evren, elinden gelenin en iyisini yap. Çünkü ben sadece pürüzsüz yollar için burada değilim. Fırtınalarla dans etmek ve diğer taraftan daha güçlü çıkmak için buradayım demek gibidir. Evet, bu biraz kozmik gelebilir ama pratik anlamda oyunun kurallarını değiştiren bir şeydir. Zor zamanlar hakkında mızmızlanmak yerine onları dayanıklılık kaslarınızı esnetmek için bir fırsat olarak görmeye başlarsınız. Bu, her şeyin güllük gülistanlık olduğunu iddia etmek değil, fırtına bulutlarındaki güzelliği görmeyi seçmekle ilgilidir. Biliyorsunuz, hayat sadece iyi enerjilerin geçit töreni olduğunda minnettar olmak kolaydır. Ama amor fati size dağınık, kaotik anlar içinde minnettar olma meydan okuması sunar. O zorlu anlar gününüzü mahvetmeye çalışmıyorlar. Onlar büyümeniz ve evrilmeniz için sizi zorlayan eğitmenlerinizdir. Bir dahaki sefere hayat size bir darbe attığında bunu bir gülümsemeyle karşılayın.
Kaderinizi uzun zamandır kaybettiğiniz bir dost gibi kucaklayın. Çünkü her tökezleme ve her zorluk kendi büyüklüğünüze adım atmanız için bir fırsat taşır. Hayat düz bir otoban değil, dolambaçlı bir yoldur ve amor fati her dönemeçte sizi epik yolculuğunuza bir adım daha yaklaştıran gizli sos gibidir. üç. Memento mori, ölümü hatırla. Memento mori, Latince ölümü hatırla anlamına gelen bir ifade. İlk başta karanlık ve kasvetli gelebilir. Ama benimle kalın, Stoacılar bu kavramın oyunun kurallarını değiştirebileceğine inanır. Şunu gözünüzde canlandırın. Günlük rutininizde hayatın koşuşturmacası içinde kaybolmuşsunuz. Stoacılar der ki, durun, bir an için ara verin ve hayatın geçici olduğunu hatırlayın. Ağır mı geldi? İşte mesele bu. Diyelim ki kanepede oturuyorsunuz, telefonunuzu karıştırıyorsunuz. Hayallerinizin peşinden gitmeyi mi, yoksa bunu daha sonraya mı bırakmayı düşünüyorsunuz? İşte burada Memento Mori devreye giriyor. Stoacılar, özellikle bilge Marcus Aurelius, nazikçe bize hatırlatır. Hey dostum, her an ölebilirsin. Cidden, şu an. Bunu sizi korkutmak için söylemiyorum. Tam tersine, bu bir özgürleşme meselesi. Bu kayanın üzerinde geçirdiğimiz sürenin sınırlı olduğunu bilmek, stoacılara göre erteleme alışkanlığını bir kenara itmek için bir uyarı ve motivasyon kaynağıdır. Bir gününüz kaldığını bilseydiniz, nasıl geçirirdiniz? Hangi hayallerin peşinden koşardınız? Hangi sözleri söylerdiniz ve zihninizi hangi düşünceler meşgul ederdi? Stoacılar bu perspektif değişikliğini yakıt olarak kullanmanızı ister. Mesele korkuyla yaşamak değil, niyetle yaşamaktır. Hayatın kırılganlığını kavradığınızda her an kıymetli hale gelir. Bu, harekete geçmenin bir katalizörü olur. Hepimizin mücadele ettiği o sinsi erteleme alışkanlığı gücünü kaybetmeye başlar. Neden yarını bekleyesiniz ki? Belki de sadece bugününüz var. Marcus Aurelius bize özetle şunu söyler. Ölüm bilinci, yaptıklarımızda, söylediklerimizde ve düşündüklerimizde rehberimiz olsun. Bu, paraşütsüz olarak skydiving yapmaya gitmek ya da işinizi bırakıp aniden rock yıldızı olmaya çalışmak için bir çağrı değil. Bu, eylemlerinizi gerçekten sizin için önemli olanlarla hizalamakla ilgilidir.
Belki de bu, kırılmış bir ilişkiyi onarmak, bir tutkunun peşinden gitmek ya da sadece günlük anlarda neşe bulmaktır. Bu yüzden kendinizi önemli bir şeyi ertelerken yakaladığınızda bu kadim bilgeliği hatırlayın. Memento Mori'yi kasvetli bir bulut değil, sizi tamamen ve otantik bir şekilde yaşamaya teşvik eden bir güneş ışını olarak kucaklayın. Sonuçta hayat tereddütlerin gölgesinde harcanamayacak kadar kısa. dört. Kontrol ikililiği. Şimdi Bilge Epiktetos'un bize sunduğu büyüleyici bir kavram olan kontrol ikililiğine dalalım. Bu fikir, basit ama derin bir bilgelik dolu gizli bir hazine gibidir. İşte mesele şu: hayat bize bazı şeyler fırlatır, değil mi? Bazı şeyleri kontrol edebiliriz. Mesela pizzamıza ne tür soslar koyacağımızı, bazı şeyler ise elimizde değildir. Mesela piyangoyu kazanmak gibi. Antik filozof Epiktetos, hayatımızın büyük bir çanta dolusu şey olduğunu ve o çantada iki tür E harfi bulunduğunu söyler. İlk olarak kontrol edebileceğimiz şeyler var. Tutumlarımız, çabalarımız ve alarmı onuncu kez erteleme isteğimiz. Sonra diğer şeyler var. Hava durumu, trafik sıkışıklıkları ya da komşunuzun karaoke gecesi gibi. Ne kadar dilerseniz dileyin, bunlar değişmeyecek. İşte burada işler ilginçleşiyor. Epiktetos, süper kahraman pelerinimizi takıp sadece kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gerektiğini öne sürer. Neden mi? Çünkü dostum, bu kaygı ve hayal kırıklığının zincirlerinden kurtulmak gibidir. Şunu hayal edin. Sınırlı bir miktarda enerji ve zamanınız olan bir oyundasınız. Bu değerli enerjiyi kontrol edemeyeceğiniz şeylere harcamak, onu boşa akıtmak gibidir. Sonunda kendinizi tükenmiş, stresli ve açıkçası biraz da deli gibi hissedersiniz. Ama işte asıl olay şu: dikkatinizi kontrolünüzde olan şeylere çevirdiğinizde süper güçlerinizi geri kazanmak gibidir. Birdenbire hayatın vahşi roller coaster'ının insafına kalmazsınız. Fırtınanın içinde geminizi güvenle yöneten bir kaptan olursunuz. Bir dahaki sefere beklenmedik bir yağmur pikniğinizi mahvederken ya da önemli bir Zoom görüşmesinde Wi-Fi sinyaliniz aniden kesildiğinde kendinizi strese girerken bulduğunuzda derin bir nefes alın ve kontrol ikilemini hatırlayın. Kendinize sorun. Bu konuda bir şey yapabilir miyim?
Eğer cevap evetse, devam edin ve kendi hikayenizin süper kahramanı olun. Eğer cevap hayırse, neden enerjinizi bunun için harcayasınız ki? Epiktetos burada haklıydı. Hayat, değiştiremeyeceğimiz şeylerin düğümlerine dolanacak kadar kısa değil. Dostum, kontrol edebileceğin gücü kucakla ve kaygının zincirlerinin nasıl eriyip gittiğini izle. Geride sadece hayatın sana attığı her şeyi fethetmeye hazır bir özgürlük kalır. Sen bu işi başarabilirsin. beş. Negatif görselleştirme. Hiç hayatınızdaki genellikle göz ardı ettiğiniz ve hafife aldığınız şeyler olmadan nasıl olacağını hayal ettiniz mi? Bu, Seneca'nın önerdiği negatif görselleştirme gibi garip ama güçlü bir pratik. Zihninizin size değerli olan bir şeyi veya birini kaybettiğiniz bir senaryoya sürüklenmesine izin verin. İlk başta biraz kasvetli gelebilir ama benimle kalın. Şunu hayal edin. Uyanıyorsunuz ve günlük rutininizin tanıdık rahatlıkları aniden yok olmuş. Yatağınızın sıcak konforu, sabah kahvesinin aroması ya da sevdiklerinizin size günaydın demesi, hepsi gitmiş. Geride kalan, bolluk içinde olan bir yerdeki tuhaf bir sessizlik, bir boşluk. Şimdi neden böyle olumsuz bir egzersizi düşünmek istersiniz ki? Seneca, bu pratiğin minnettarlığı derinlemesine geliştirmek için güçlü bir katalizör olduğunu düşünür. Tanıdık olanı geçici olarak ortadan kaldırarak sahip olduklarınızın değerini daha net bir perspektiften görebilirsiniz. Bu, buğulu bir pencereyi silip dışarıdaki güzelliği görmek gibidir. Ama hepsi bu kadar değil. Negatif görselleştirme, aynı zamanda hayatın karşınıza çıkaracağı kaçınılmaz zorluklar için zihinsel bir eğitim kampı görevi görür. Hayat tüm öngörülemezliğiyle büyük ve küçük zorluklar getirecektir. Kayıpla yüzleştiğiniz senaryoları zihinsel olarak prova ederek bir dayanıklılık kası inşa edersiniz. Gerçek dünya zorluklarıyla karşılaştığınızda beklenmedik bir şekilde hazırlıksız yakalanmazsınız. Zihinsel kaslarınızı zaten esnetmişsinizdir. Bu yüzden sevdiğiniz bir şeyi kaybetmeyi düşünmek biraz tuhaf gelebilir. Ama bu, hayatın belirsizlikleriyle sağlam bir zihin yapısıyla yüzleşmenizi sağlayan, sizi daha dirençli kılan bir süper güç gibidir.
Negatif görselleştirme, görünüşte kasvetli ihtişamıyla sadece şimdiyi takdir etmek için değil, aynı zamanda geleceğin dönüşleri ve sapmalarıyla dirençli bir ruhla başa çıkmak için bir araç haline gelir. Sonuçta mesele negatiflikte boğulmak değil, onu bir gümüş astar bulmak ve daha sağlam, şükran dolu bir hayat için kendinizi hazırlamak için kullanmaktır. altı. İç kale. Şimdi Marcus Aurelius'un iç kale kavramına biraz daha derinlemesine dalalım. Bunu zihninizde saklanmış bu muazzam kale, kişisel süper kahraman karargahınız gibi hayal edin. Hayat oldukça çılgın olabilir. İş stresi, aile dramı ve hepimizin yüzleştiği genel kaos. İşte dış dünya çığırından çıktığında Marcus bize bir süper kahraman hamlesi yapmamızı ve iç kalemize çekilmemizi önerir. Bu taş duvarlar ve hendeklerle çevrili fiziksel bir yer değil, daha çok zihinsel bir güvenli sığınaktır. Bunu zihinsel yalnızlık kaleniz gibi düşünün. Bu sığınakta komuta eden sizsiniz, kontrol sizde. Dış dünyanın kaosu size dokunamaz. Dışarıda hangi fırtınalar koparsa kopsun, sakin, serin kanlı ve soğukkanlı kalma gücüne sahipsiniz. Bu yüzden patronunuz ensenizdeyken, son teslim tarihleriniz yaklaşırken ve dünya çok hızlı dönüyormuş gibi hissettirdiğinde, zihinsel süper kahraman pelerinizi giyip iç kalenize çekilin. Bu, nefes alabileceğiniz, durumu değerlendirebileceğiniz ve nasıl tepki vermek istediğinize karar verebileceğiniz bir yerdir. Dışarıdaki delilik, zihinsel kuvvet alanınızı aşamaz. Marcus Aurelius sadece sakin bir yer bulmaktan bahsetmiyor. Size kendi zihinsel kalenizin anahtarlarını veriyor. İçsel güç merkezinizin anahtarlarını. Bu, kaos karşısında sizi zen modunda tutan gizli bir güçlenme gibi, sizi stres altındaki bir ölümlüden sakin, kendine güvenen ve kendi hikayenizin süper kahramanı haline getiren bir dönüşüm olarak düşünebilirsiniz. İç kalenizde fırtınayı sadece atlatmıyorsunuz, aynı zamanda içinde gelişiyorsunuz. Bu, her şeyin kaos içinde olduğu anlarda soğukkanlı kalmayı öğrenmenin sanatıyla ustalaştığınız zihinsel bir dojo. Bu yüzden bir dahaki sefere hayat size bir zorluk attığında Marcus'un bilgeliğini hatırlayın ve iç kalenize çekilin. Bu bir kaçış değil, dünyayla yüzleşmek için zihinsel süper kahraman güçlerinizin tamamen dolu olduğu stratejik bir hamledir.
Bağsızlığı. Uygulama. Şimdi stoacılığın bize sunduğu bir mücevher olan bağsızlığı uygulama sanatına dalalım. Şunu hayal edin. Hayatın öngörülemeyen denizlerinde yelken açıyorsunuz ve stoacılık size sağlıklı bir bağsızlık adı verilen bir can yeleği veriyor. Bu, ilgisiz veya soğuk olmakla ilgili değil, değerini dışarıdaki fırtınalardan etkilenmeden içinde tutmakla ilgili. Varlığın büyük arenasında stoacılık size fısıldar. Değerin başkalarının mahkemesinde tartışmaya açık değil. Epiktetos, stoacı bir maestro gibi sizi bir kenara çekip şunu söylüyor. Kafaya takılmamayı ve soğukkanlı kalmayı seçebileceğin bir süper gücün var. Bağsızlık, dünyadan habersiz bir balonun içinde yaşamak anlamına gelmez. Duygularınızın üzerine yapışmayan teflon kaplamalı olması gibidir. Dış sonuçlar, kazançlar, kayıplar, alkışlar ve eleştiriler geçici bulutlar gibidir. Stoacılık, öz değerini içten demirlemeni önerir. Epiktetos, bir şeye dair bir fikrin olmamayı ve bunun ruh halini bozmasına izin vermemeyi tamamen seçebilirsin diyor. Düşünün ki, sosyal medyanın çalkantılı denizinde gezinirken her köşede fikirlerle ve yargılarla karşılaşıyorsunuz. Stoacılık size bir zihinsel kalkan uzatır ve der ki, huzurunun kapı bekçisisin, her şeyi akışına bırak ve huzurunu koru. Günlük hayatta bunu şöyle düşünün. Bir aile toplantısındasınız ve halanız Susan kariyer seçimlerinizi onaylamıyor. Onun sözlerinin gününüzü mahvetmesine izin vermek yerine stoacılık size bir zihinsel şemsiye uzatır. Onun görüşünü kabul edersiniz ama gününüzü karartmasına izin vermezsiniz. Neden? Çünkü değeriniz Hala Susan'ın onayına bağlı değil. Bu, hayatın konserine sahip bir sahne arkası geçişi gibi. Gösteriyi izlersiniz, atmosfere ayak uydurursunuz ama eleştirmenler incelemeye başladığında siz zaten konser sonrası kahvenizi yudumluyorsunuzdur etkilenmeden. Stoacılık, ifadesiz bir yüzle olmakla ilgili değildir. Dış gürültülere karşı duyarsız, kendi ritmine göre atan bir kalbe sahip olmakla ilgilidir. Bu yüzden arkadaşım, bağsızlığı günlük bir ritüel gibi uygula. Hiçbir görüşe sahip olmama süper gücünü kucakla ve hayatın dalgaları etrafında çarparken zihnini koru. Stoacılık size değerinizin içsel bir ateş olduğunu ve hiçbir dış rüzgarın bunu söndüremeyeceğini bilerek fırtınalar içinde dans etme özgürlüğünü verir. Adil davran, nazik konuş, samimi düşün.
Seneca'nın bilgeliği, zamanın ötesine geçerek basit ama güçlü bir öğütle yankılanır. Adil davran, nazik konuş, samimi düşün. Şimdi her yaptığınız hareketin, söylediğiniz her sözün ve düşündüğünüz her düşüncenin erdemle yankılandığı bir hayatı hayal edin. Bu sadece iyi bir yaşam tarzı değil, etrafınızdaki insanlara ışık ve ilham saçan bir bütünlük feneri olmanın yol haritasıdır. Varlığın büyük dokusunda eylemleriniz, karakterinizin anlatısını dokuyan ipliklerdir. Adil davranmak, seçimlerin labirentinde ahlaki bir pusulayla yol almak, kararlarınızı adalet ilkeleriyle uyumlu olarak yapmak anlamına gelir. Bu, bir ahlaki yol ayrımında sadece kişisel çıkar sağlayan değil, aynı zamanda herkes için daha iyi bir dünyaya götüren yolu seçen kişi olmaktır. Nazik konuşmak ise sadece hoş sözler söylemekten daha fazlasıdır. Dilinizi empati sıcaklığıyla doldurmak anlamına gelir. Sözlerinizin sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir teselli kaynağı, bir rehber ışığı olduğunu hayal edin. Konuşmadaki nezaket havada dalgalar yaratarak kalıcı izlenimler bırakan ve gerçek bağlar oluşturan olumlu bir atmosfer yaratır. Samimi düşünmek, her eylem ve sözün arkasındaki sessiz güç merkezidir. Düşünceleriniz, eylemlere ve sözlere dönüşen tohumlardır. Seneca, bizi aldatmacadan veya kişisel çıkardan etkilenmemiş gerçek yansımaların bahçesini yetiştirmeye teşvik eder. Bu, içten gelen inançların dışa dönük ifadelerinizi şekillendirdiği, samimiyetin hüküm sürdüğü bir zihniyeti benimsemekle ilgilidir. Bu ilkeleri benimseyerek adil davranmak, nazik konuşmak, samimi düşünmek, bir erdem yaşayan bir örneğe dönüşürsünüz. Dürüstlüğün ışığıyla parlayan, başkalarını daha yüksek bir yaşam standardına çekerek bir mıknatıs gibi çeken bir bütünlük feneri olursunuz. Hayatınız sözlerden ziyade örnekle öğreten sessiz bir vaaza dönüşür. Kaos ve huzursuzlukla dolu bir dünyada, Seneca'nın zamanın ötesine geçen bu öğüdüne sadık kalan bireylerin etkisini hayal edin. Onlar sadece etkileyiciler değil, aynı zamanda adalet, nezaket ve samimiyet sütunları üzerine kurulu bir toplumun mimarları olurlar. Her erdemli eylem, her şefkatli söz ve her samimi düşünce, daha iyi bir dünyanın inşasına katkıda bulunur.
Bu nedenle günlük yaşamın iniş çıkışlarında gezinirken Seneca'nın tavsiyesinin sadeliğini ve derinliğini hatırlayın. Adil davranın, nazik konuşun, samimi düşünün ve hayatınızın bir erdem şaheserine dönüştüğünü izleyin. Bu da etrafınızdaki insanları daha anlamlı ve şefkat dolu bir varoluş yolculuğuna çıkmaya teşvik eder. Şimdinin gücü. Günlük hayatımızın koşuşturmacasında, geçmişin anılarında kaybolmak ya da geleceğin belirsizlikleri hakkında endişelenmek kolaydır. Ancak eski stoacı filozof Epiktetos'tan gelen bir bilgelik tanesi, karanlıkta bir el feneri gibidir. Şimdinin gücü. Şunu hayal edin. Masanızda oturmuş, geçen hafta söylediğiniz utanç verici şey hakkında düşüncelere dalmışsınız. Ya da belki yarının ne getireceği hakkında endişeyle dönüp duruyorsunuz. Epiktetos omzunuza dokunup, "Dur bir dakika, geçmiş gitmiş dostum ve gelecek. O hala demleniyor. Ama gerçekte olan ne biliyor musun? Şu an içinde yaşadığın bu an" derdi. Bu, büyüleyici bir filmi izlemek gibidir. Oynatılmış sahneler geride kalmıştır ve henüz açılmamış olanlar birer gizemdir. Ama şu anda izlediğiniz kare, aksiyonun olduğu yerdir. Epiktetos, bize kendi gösterimizin yönetmeni olmamızı, spot ışığını yakalamamızı ve bu anı kucaklamamızı öğütler. Çünkü aslında sahip olabileceğimiz tek şey budur. Bir düşünün, geçmiş kapalı bir kitap gibidir. Sayfalarını yeniden yazamaz veya yırtamazsınız. Gelecekse okunmamış bir el yazmasıdır. Hayal kurabilir ve plan yapabilirsiniz. Ancak neyin geleceğini görmek için sayfaları ileri saramazsınız. Ancak bu an, şimdi kaleminizi bekleyen açık bir sayfadır. Kararları verebileceğiniz, eylemleri gerçekleştirebileceğiniz ve hikayenizi şekillendirebileceğiniz yerdir. Öyleyse neden dünün hatalarına ya da yarının olasılıklarına zaman harcayasınız? Epiktetos, etrafa bakmamızı ve şimdinin nabzını hissetmemizi, şimdinin lezzetlerini tatmamızı teşvik eder. İster bir fincan kahve yudumluyor olun, ister yüzünüze vuran güneşin sıcaklığını hissedin ya da yağmurun pencerenize tıkladığını dinleyin. Bunlar şimdinin size sunduğu tatlı anılardır. Ve işte burada stoacılığın derinliklerine yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Bugün yaşamın karmaşasında nasıl sakin ve dengede kalabileceğimizi, geçmişin ağırlığından ve geleceğin belirsizliğinden nasıl kurtulabileceğimizi keşfettik. Stoacı Rol kanalında her zaman bu tür derin bilgileri sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz.
Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her bir yorumunuz, videolarımızın daha geniş bir kitleye ulaşmasına ve topluluğumuzun büyümesine yardımcı olacak. Hayat, içsel gücünüzü bulmanız ve her anı en iyi şekilde değerlendirmeniz için sürekli bir fırsat sunar. Stoacılığın rehberliğinde her günün tadını çıkarın ve fırtınalar karşısında bile sağlam bir duruş sergileyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı rolünüzü benimseyin ve yaşamın her anında dinginliği ve dengeyi bulmaya devam edin. Güç ve huzur dolu günler dilerim.